Herkese merhaba. Cinsellik bir kadının hayatında menopozal dönemde bitmiyor. Bu algıyı bizim artık kırmamız lazım. Yani hocam benden geçti. Artık menopoza girdim. İsteksizliğim var. Cinsellik esnasında canım yanıyor zaten. Kuruluğum var. O yüzden artık cinsel ilişki yaşamıyoruz. Eşimle uzaklaştık ve zaman içerisinde de tabii eşle yaşanan problemler derken bu süreçte sanki bu bir gereklilik veya mecburi bir sonmuş gibi birçok kişinin bunları yaşadığına şahit oluyorum. Bu kesinlikle doğru değil. Yani menopoza girilince cinsel hayat bitmiyor. Aslında tam tersi, gebelik korkusu, endişesi olmadığı için de belki de daha keyifli yaşanabilen bir süreç. Yeter ki bazı tedavilerin farkına varalım. Menopozal dönemde ne oluyor? Östrojen bedenden çekildiği için östrojenin vajinayı nemlendirici, elastikiyetini arttırıcı, kanlanmasını arttırıcı, yumuşatıcı, ıslatıcı etkisi ortadan kalktığı için vajina epiteli dokusu inceliyor, hassaslaşıyor, daha çabuk kanayabilecek bir hale geliyor, gerilemiyor, elastikiyetini kaybediyor, kanlanması da azaldığı için kuruyor ve bunun neticesinde de ilişkide ağrı ortaya çıkıyor. Sadece ilişkide ağrı ortaya çıkmakla kalmıyor. Aynı zamanda vajinadaki kuruluk, yanma, batma, kaşıntı, akıntı, sık idrara çıkma, idrar yaparken bir takım sıkıntılar veya sık idrar yolu enfeksiyonu gibi bazı problemlere yol açabiliyor. Çünkü östrojen reseptörleri sadece vajinada değil, aynı zamanda mesane üzerinde ve idrar yollarında da mevcut. Dış kısımda, klitoriste, iç ve dış dudaklarda da olduğu için bu bölgelerde de zamanla kuruluk başlıyor ve kuruluğa bağlı da bazı kesiler, yaralar ortaya çıkıyor ve zaman içerisinde yıllar geçtikçe de, yani menopozal süre ilerledikçe de vajina girişi daralıyor, vajina kanalı kısalıyor ve iç dudaklar birbirine yapışmaya başlıyor. Bunlar biraz daha ileriki süreçler. Dolayısıyla vajinanın içerisindeki dış bölge ve idrar yollarındaki östrojenin varlığı bir kadının hem cinsel hayatında hem de idrar yolları noktasında oldukça önemli. İşte bütün bu şikayetlerin olduğu semptomlar kompleksinin yer aldığı durumun adı genitoüriner atrofi. Menopozal dönemde ortaya çıkan genitoüriner atrofi. Her iki kadından birinde bu ortaya çıkmaya başlıyor. Fakat anatomik olarak bu tarz durumda değişiklikleri olan herkesin şikayeti olmak zorunda değil. Bu iki kadından biri bu tarz durumlarla, şikayetlerle karşılaşıp bizlere tedavi için başvuruyor. Peki tedavide neler kullanabiliriz? İlk etapta tedavide Vajina nemlendiricilerden faydalanabiliyoruz. Vajina nemlendiriciler vajina içerisindeki hyaluronik asit etkisiyle vajinayı nemlendirebiliyor. O yüzden hafif düzeydeki semptomlarda bunlar yeterli olabiliyor. İlişki esnasında da kayganlaştırıcılardan faydalanabiliyoruz. Hafif düzeyde özellikle menopozun ilk yıllarında bunlar kafi olabilirken bu biraz daha ileri hastalarda veya ileri yıllarda yetersiz kalabiliyor. Yetersiz kaldığı noktada da östrojen kremlerinden faydalanabiliyoruz. Östrojenin hem içine hem dışına uygulanabilen kremler veya içine uygulanabilen vajinal tabletler bu anlamda östrojenin yerine konduğu vakit östrojenin ortadan kalkmasıyla ortaya çıkan etkileri geri döndürebiliyor. Fakat bu preparatlarla ilgili en önemli nokta şu: bunu sürekli uzun vadede kullanamıyoruz. Çünkü özellikle bir yıldan sonra güvenlik verileri yok. Yani bir yıldan sonra rahim kanserine sebebiyet vermesi açısından risk teşkil edebiliyor ve tamamen düşük dozda ve kontrollü bir şekilde olabilecek en kısa sürede kullandırıyoruz. Genellikle 4 ila 6 haftada büyük bir oranda hastanın şikayetleri düzelebiliyor. Ama daha uzun vadeli kullanımı net değil, tartışmalı ve bir yıldan sonra tamamen güvenliğine dair verilerimiz olmadığı için önerilmiyor. Ben kendi pratiğimde de genellikle 4 ila 6 hafta kadar kullandırmayı tercih ediyorum hastalarımda. Belki belli dönemlerde yine kontrollü bir şekilde verilebiliyor ama asla hastanın kendi başına kullanabileceği ilaçlar değil. Üçüncü basamak aslında benim daha çok kendi pratiğimde tercih ettiğim ve daha çok sevdiğim tedavi ise lazer ve PRP uygulamaları. Lazer uygulamaları vajina içerisindeki östrojenin etkilerini oluşturarak tekrar bir nemlenme, elastikiyette artış ve ıslaklık etkisi yaratıyor. PRP de kişinin kendi kanından alınarak trombosit dediğimiz içinde büyüme faktörleri barındıran hücrelerin ayrıştırılıp tekrardan vajina içerisine ve dış bölgeye verilmesiyle elde edilen bir tedavi ve bu da yine kanlanmayı, nemlenmeyi, ıslaklığı arttırıyor. Özellikle lazerle PRP'yi kombinlediğimizde oldukça güzel sonuçlarla karşılaşıyoruz. Genelde 4 hafta arayla 1 ila 3 seans tercih ediyoruz ve duruma ve ihtiyaca göre de yılda bir kere bir tazeleme seansı da yapabiliyoruz. Yine kişiden kişiye değişiyor. Lazerin ve PRP'nin etkisi vajinada aslında bir nevi gençleşme etkisi yaratıyor ve bu noktada da birçok problemi çözümüne faydası oluyor. Sadece vajina içerisinde gençleşme etkisi yaratmıyor. Aynı zamanda idrar kaçırma, sık idrara çıkma gibi problemlerde de oldukça olumlu etkileri var. Daha detaylı bilgi için aşağıdaki iletişim adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz.